Hocam gene saçma sapan bir haber var hocam.
Enteresan haber ha. Neymiş hocam?
Ya enteresan hocam. Antipsikoloji derneği kurulmuş hocam.
Allah Allah. Zaten Antipsikiyatri Derneği vardı hocam.
Ha vardı hocam. Bak işte haber burada işte hocam bak. Ha.
Bakayım hocam neymiş bu?
Ya neymiş?
Ha, hocam bunu felsefeciler kurmuş ya.
Ha.
Yani psikolojiye karşı oldukları için kurmamışlar hocam, bak şundan dolayı.
Niye kurmuşlar hocam? Ha.
Yani felsefe fakültelerine şey gelmiyormuş hocam. Felsefeye yatkın adam kayıt olmuyormuş.
Hmm.
<coughs> Felsefeye yatkın bütün öğrenciler şeye gidiyor. Psikoloji bölümüne gidiyor. Yani bu psikoloji konulu diziler var ya hocam bak.
Ha. Evet.
Kırmızı Oda bilmem ne Köprü.
Kırmızı Oda evet.
Onları izleyip izleyip gençler psikolojiye merak salıyorlar.
Ha. E.
E zaten felsefede para yok.
Ya.
Psikolojide para var deyip hepsi psikolog olmaya kalkıyor.
Ha, herkes oraya gidiyor. Hocam o zaman biz de şey kuralım hocam. Anti Futbolcular Derneği kuralım hocam.
Olabilir hocam.
Tamam.
Herkes
Herkes futbolcu oluyor. Bizim gibi basketbolcu olamıyor hocam. Biz para kazanamıyoruz.
mantıklı hocam.
Bak ben mesela basketbolda çok başarılıyım hocam.
Evet hocam.
Harikayım ama para kazanamıyorum hocam. Olmuyor hocam. Olmuyor. Sinirlendirmeyin adamı.